Sizinle bugün hayal kuralım. Ama böyle olmayacak bir hayal. Bugünkü durumlara da bakıldığında gerçekleşmesi pek mümkün görünmeyen bir hayal. Diyelim ki sanat tarihi dersi okullarda en önemli ders. Fizikten, kimyadan, matematikten çok daha önemli bir ders. Hatta üniversite giriş sınavlarında en yüksek puanı almanız gereken ders. Hal böyleyken bir gün çocuğunuz size koşarak geliyor. Anne diyor, gotik mimari nedir? Siz tabii ki sersem oluyorsunuz çünkü hayatınızda böyle bir ders görmediniz. Başlıyorsunuz araştırmaya. Gotik mimari nedir? Ne zaman doğdu? Nerede doğdu? En iyi örnekleri nelerdir? Bir bakıyorsunuz ki Kuzey Avrupa'da doğmuş, en iyi örnekler de Fransa ve Almanya'da. E başlıyorsunuz uçak bileti bakmaya. Uçak bileti paraları ateş pahası. E bunun oteli var, yemesi içmesi var. Siz ne yapacağınızı bilmez bir durumdasınız. Aman aman hiç bu hayali e, kabusa dönüştürmeye gerek yok. Eğer gotik mimarinin ne olduğunu görmek istiyorsanız ta Fransa'ya gitmenize gerek yok. Lefkoşa'ya gelin, Selimiye Camisi'ne gelin. Selimiye Camisi Kıbrıs'ın en eski, en görkemli gotik yapısı. Bugün Selimiye Camisi'ndeyiz. Selimiye Camisi Lefkoşa surlar içinde mutlaka ama mutlaka görülmesi gereken en görkemli yapılardan biri. Aslında bir cami olarak inşa edilmemiş. Lüzinyan döneminde bir Latin Katolik katedrali olarak inşa edilmiş. O zamanki adı Ayasofya veya Saint Sofia olan bu eser Lüzinyan Kralı Guy de Lüzinyan'ın kardeşi ve sonrasında yerine geçen Kral Eymer'i tarafından bin yüz doksan altı yılında tamamlanmış. Yani bundan tam sekiz yüz yirmi dört sene önce.
Osmanlı'nın adayı fethetmesiyle beraber Saint Sofia Katedrali camiye dönüştürülür ve bin dokuz yüz elli dört yılına kadar da Ayasofya Camisi olarak anılır. Daha sonra Kıbrıs Müftüsü Mehmet Dana Efendi'nin kararıyla Kıbrıs Fatihi Sultan ikinci Selim'e ithafen ismi Selimiye Camii olarak değiştirilir. Selimiye Camisi mimari özellikleriyle de önemli bir yapıdır. Çünkü Kıbrıs'ın halen ayakta duran en büyük ve en eski gotik kilisesidir. Gotik mimari ışığı, renkli pencereleri, havadar iç mekanları vurgulayan, sivri uçlu kemerleri sayesinde gökyüzüne doğru yükselen özelliğiyle tanrısallığı çağrıştıran ve binalara görkem veren bir mimari stildir. Ve bizim Avrupa'nın en önemli mimari stillerinden biri olan gotik mimariyi görmek için Avrupa'ya gitmemize gerek yok. Lefkoşa'nın merkezindeki Selimiye Camisi'ni ziyaret etmemiz yeterli. Üstelik Selimiye Camisi Paris'in ünlü katedrali Notre Dame örnek alınarak yapılmış ve Paris'in ünlü taş ustaları ve heykel sanatçıları katedralin yapımında rol almıştır. Camide Lüzinyan krallarının taç giyme törenleri de yapılırdı. Selimiye'yi ziyaret ettiğinizde aklınıza bu tarihi ve görkemli törenleri de getirin. Kralların taç giydiği yerlerde şimdi biz dilediğimiz gibi gezebiliyoruz. Taç giyme törenlerini Ayasofya Katedrali'nde yapan o krallar bundan yüzlerce yıl sonra normal insanların kendilerinin taç giydiği o kutsal yerde rahat rahat gezebileceklerini acaba hiç düşünmüş müydüler?
Osmanlıların adaya savaş açtıkları zamanda kilisenin önemli bir görevi daha vardı. Halka ev sahipliği yapmak. Birçok insan bin beş yüz yılındaki elli günlük Osmanlı kuşatması sırasında katedrali sığınak olarak kullanmış. Fetihten hemen sonra ilk cuma namazı için katedrali camiye dönüştürme girişimine başlanmış. Katedralin içi yıkanmış, harap olan yerleri tamir edilmiş. on beş Eylül gününe geldiğimizde ise Ayasofya Katedrali bir cami olmaya ve cuma namazına hazır duruma gelmiş. Lala Mustafa Paşa'nın da katıldığı bir törenle katedral camiye dönüştürülmüş. Cami olmasından sonra ise yapı Sultan Selim Vakfı'nın mülkiyeti haline getirilmiş. Osmanlı Devleti'nde toplumun ihtiyaçları zenginler tarafından kurulan vakıflar tarafından karşılanırdı. Vakıflar tarih boyunca sosyal, ekonomik, eğitim, sağlık, sanat, mimari, ulaşım ve bayındırlık alanlarında çok önemli rol oynamıştır. Başta padişah olmak üzere hanedan üyeleri, yüksek dereceli devlet görevlileri, toplumun seçkin kişileri vakıflar kurmuşlar. Devlet de vakıfların korunması için önlem almış, devlete ait birçok gelir kaynaklarının vakıflara verilmesini sağlamış. Böylece devletin herhangi bir harcama yapmasına gerek kalmadan vakıf sistemi sayesinde sosyal, kültürel ve dini hayatla ilgili birçok hizmet verilmiş. Ayasofya Katedrali de camiye dönüştürüldükten sonra Sultan Selim Vakfı'nın mülkiyeti haline getirilmiş ve cami bu vakfın sayesinde yüzlerce yıl korunmuştur.
Selimiye Camisi Osmanlı döneminde tüm adanın en büyük camisiydi. En büyük olmak tabii ki çok da kolay bir iş değildi. Çünkü büyüdükçe sorumluluklarınız da büyüyordu. Diğer yandan Selimiye Camisi'nin diğer camilerden farklı olarak daha önemli bir işlevi vardı. Cami Osmanlı yöneticileri ve ileri gelenleri tarafından cuma namazı için kullanılıyordu. O dönemde cuma namazına ev sahipliği yapmak, hele de seçkin sınıfa ev sahipliği yapmak çok önemli bir şeydi. Törensel bir olaydı. Osmanlı ileri gelenleri cuma namazına öyle ellerini kollarını sallayarak gitmezlerdi. En önde ileri gelenler at sırtında ilerlerken arkadan alt makamlardan kişiler yürüyerek öndekileri takip eder ve büyük bir alay oluştururlardı. Her cuma namaza bu şekilde giderlerdi. Tabii ki Lefkoşa ve çevre köylerden birçok insan da cuma namazı için buraya akın ederdi. Adanın ileri gelenleriyle aynı mekanda namaz kılmak birçoğu için bulunmaz bir deneyimdi. Ayrıca şansları yaver giderse isteklerini ve şikayetlerini de yöneticilere sunabilirlerdi. Demek ki şikayet etmek atalarımızdan gelen bir özellik. Genetiğimizde var. Hiç çekinmeyiz bu konuda ve hiç vazgeçmeyiz şikayet etmekten.
Cuma namazı seremonisine dönecek olursak, bu namaz sayesinde oluşan kalabalık esnaf için bulunmaz bir nimetti. Caminin yanında hemen bir pazar kurulur ve alan bir anda ticaret merkezi haline gelirdi. Bu durum aslında Osmanlı döneminin tipik bir özelliğidir. Büyük camilerin yanında mutlaka pazarlar kurulurdu. İbadet etmeye gelen halk cami çıkışında o günkü ihtiyaçlarını da giderir, evine öyle giderdi. Selimiye Meydanı'nı çok fonksiyonlu bir alan olarak görmemiz mümkün. Eğer bundan dört yüz yıl önce yaşayan bir Lefkoşalı olsaydınız, ister ibadet, isterseniz de alışveriş için Selimiye Meydanı sizin için vazgeçilmez yerlerden biri olacaktı.
Şimdilerde caminin bulunduğu bölgede Selimiye Camisi'nin o görkemli yapısını seyrederek vakit geçirebileceğiniz birçok tarihi ve sosyal mekan mevcut. İçeceğinizi içerken ya da yemeğinizi yerken bu görkemli yapıyı izleyebilirsiniz. Hemen yanı başındaki bedestende bir sergiyi gezebilirsiniz mesela. Veya Gandabulia'dan alışveriş yapabilirsiniz. Selimiye Meydanı'nda biraz soluklanabilirsiniz. E gelmişken yine hemen yanı başındaki Kıbrıs Türk İslam Eserleri Müzesi'ni ya da Taş Eserler Müzesi'ni çocuklarınıza gezdirebilirsiniz. Bir kitap kurduysanız ikinci Mahmut Kütüphanesi'nden de geçmekte fayda var. Unutmayın, yapıların da kendi hafızaları ve anıları vardır. Bir gün zamanda yolculuk yapmak, geçmişi anlamak ve hayata anlam katmak isterseniz Selimiye Camisi ve civarı sizin için olağanüstü bir deneyim.
Selimiye Camisi ihtişamını hala koruyor. Cami olarak da turistik bir mekan olarak da işlevini sürdürmeye devam ediyor. Neredeyse bin yıldır aynı yerde durup farklı kültürden, ırktan ve dinden insanları tanımış olan Ayasofya Camisi'nin dili olsa sanırım bize anlatacak çok fazla hikayesi olurdu. Lüzinyanlar, Venedikliler, Osmanlılar ve İngilizlerin Kıbrıs'ı yönetmesini sessizce izlemiş ve bütün olanları kendi duvarlarının hafızasında biriktirmiştir. Bir dahaki sefere Selimiye Camisi'nin yanından geçerken sizin geçtiğiniz bu yerlerden bir Lüzinyan'ın ya da bir Osmanlı paşasının geçmiş olabileceğini düşünerek yürüyün. Orada sessizce duran Kıbrıs'ın en eski gotik katedrali, şimdinin ise camisi olan Selimiye'nin hatıralarını hissetmeye çalışın.